Zihninizin size oyunlar oynadığını hiç düşündünüz mü? Peki ya size gerçeklik sandığınız şeyin beyninizdeki küçücük bir elektrik fırtınasıyla tamamen değişebileceğini söylesem? Hadi gelin, bugün beynin gerçekliği nasıl inşa ettiğini ve bazen de nasıl bambaşka bir hale getirdiğini keşfedelim. Şöyle bir an düşünün. Bir odaya giriyorsunuz ve aniden duraksıyorsunuz. Her şey ama her şey inanılmaz derecede tanıdık geliyor. Sanki bu anı, bu konuşmayı, bu hissi daha önce evet birebir yaşamışsınız gibi. İşte bu güçlü dejavu hissi var ya, belki de zihnimizin sırlarına açılan ilk kapıdır. Veya tam tersi anlar. Aniden içinizi kaplayan, nereden geldiğini bilmediğiniz o coşku, o evrenle bir olma hissi. Ya da bunun tam zıttı. Aniden bastıran, somut bir nedeni olmayan, o kemiklerinize işleyen derin korku ve dehşet anları. Peki ya tüm bu hisler, hani şu dejavu, coşku, korku, bunlar öyle rastgele duygular değil de, beyninizin ta belirli bir noktasından gelen kontrol dışı elektrik sinyalleri ise, işte işler tam da burada gerçekten ilginçleşiyor. O zaman hadi gelin bu sinyallerin kaynağına inelim. Beynimizin tam şakaklarımızın arkasında yer alan o gizemli bölgeye, yani temporal loba. Hafızamızın, duygularımızın ve hatta en tuhaf, en derin deneyimlerimizin anahtarı belki de tam burada saklı. Şimdi epilepsi deyince çoğumuzun aklına ne gelir? Genelde kontrolsüzce sarsılan bir beden, değil mi? Ama işte o resmi şimdilik bir kenara bırakın çünkü temporal lob nöbetleri dışarıdan belki hiç fark edilmeyen ama içeride, yani zihnin içinde adeta fırtınalar koparan çok daha sessiz ve karmaşık bir olay. İşte temporal lob epilepsisi, yani kısaca T L E, tam olarak bu. Beynin temporal loblarında aniden patlak veren kontrolsüz bir elektrik aktivitesi. Bunu şöyle düşünün, beyninizin ufacık bir bölgesinde yerel bir şimşek fırtınası çıkıyor. Ve bu fırtına sizin gerçeklik algınızı temelden sarsma gücüne sahip. Peki bu fırtına nasıl hissedilir? Bazen sadece midenizden yukarı doğru tırmanan tuhaf bir hisse başlayabilir. Ya da aniden gelen bir korku veya coşku dalgasıyla. Dışarıdan bakan biri belki sizin sadece boş boş baktığınızı ya da dudaklarınızı şıpırdattığınızı falan görür. Ama o sırada içeride siz belki de yanmış tost gibi aslında var olmayan kokular alıyor ya da kimsenin duymadığı fısıltılar duyuyor olabilirsiniz. Tabii şunu da belirtmek lazım, her nöbet aynı değil. Mesela T L E, beynin ön kısmında yani frontal lobda gerçekleşen nöbetlerden ayılan çok net farklar var. Bakın, T L E genellikle daha yavaş başlıyor, daha uzun sürüyor, öyle otuz altmış saniye kadar ve en önemlisi nöbet bittikten sonra kişiyi dakikalarca sürebilen bir kafa karışıklığı içinde bırakıyor. Frontal lob nöbetleri ise tam tersi, ani, patlayıcı ve çok daha kısa. Bu farkları bilmek doğru teşhis için gerçekten hayati. Şimdi isterseniz fiziksel belirtilerin biraz ötesine geçelim ve konunun en büyüleyici, belki de en akıl almaz kısmına gelelim.
Bu elektrik fırtınaları beynin içinde nasıl oluyor da bambaşka gerçeklikler yaratabiliyor?
Vaka kayıtları, inanın bilim kurgu romanlarını aratmayacak cinsten deneyimlerle dolu. Mesela bir hasta nöbet anını şöyle tarif ediyor. İlahi bir güçle telepatik bir temas kurduğu bir an olarak. Bakın, bu bir inanç ya da sadece bir duygu değil. Onun için o anın mutlak gerçeği bu.
Ve bu sadece hastaların anlattığı bir şey de değil. Bilim insanları beyin ameliyatları sırasında temporal lobun belli noktalarını ufacık bir elektrik akımıyla uyardıklarında ne oluyor biliyor musunuz? Hastalar Tanrı'yı hissetmek, melekler görmek gibi son derece gerçekçi, mistik deneyimler yaşadıklarını rapor ediyorlar. Yani basit bir bilimsel müdahale en derin ruhani deneyimi tetikleyebiliyor. İnanılmaz değil mi? İşte bu durum bizi çok daha büyük bir soruya getiriyor. Eğer beynimizdeki bir elektrik kıvılcımı Tanrı'yı görmemizi sağlayabiliyorsa, o zaman insanların anlattığı o meşhur tünelin sonundaki ışık, yani yakın ölüm deneyimleri de aslında aynı nörolojik mekanizmanın bir ürünü olabilir mi? Bu sorunun cevabı belki de şu grafikte gizli. Bakın, iki bin dörtte yapılan bir çalışma şunu bulmuş. Yakın ölüm deneyimi yaşayan insanların, yani şu soldaki yüksek çubuğa bakın, yüzde yirmisinde kontrol grubuna göre sağdaki kısa çubuk çok daha yüksek oranda anormal temporal lob aktivitesi görülüyor. Aradaki fark istatistiksel olarak o kadar büyük ki bu ikisi arasında çok güçlü bir bağlantı olabileceğini düşündürüyor. Ama temporal lobun etkileri sadece ruhani boyutla sınırlı değil, beynin bu bölgesi çok daha temel, çok daha bedensel hisleri de yönetebiliyor. Mesela bir hasta nöbet sırasında yaşadığı hissi şöyle tarif etmiş. Cinsel uyarılmadan farklı, deride erojen bir yüklenme. Bu, beynin ne kadar tuhaf ve beklenmedik deneyimler yaratabileceğinin bir başka kanıtı.
Peki bu nasıl mümkün oluyor? Nöbet sırasındaki o elektrik aktivitesi var ya, beynin duygu merkezi olan amigdalayı da harekete geçiriyor. Bu aktivasyon bazen korku veya neşe patlamalarına yol açarken, bazen de cinsel uyarılma, hatta spontane orgazm gibi en kişisel, en yoğun hisleri bile tetikleyebiliyor. Düşünsenize, hepsi aslında aynı nörolojik kaynaktan gelen farklı duygusal melodiler gibi. Bir de işin sesler boyutu var. İşitsel halüsinasyonlar. Bu bazen basit bir vızıltı olabiliyor, bazen de size doğrudan seslenen, net konuşmalar şeklinde ortaya çıkabiliyor. Beynin işitme merkezindeki bu anormal aktivite o kadar gerçekçi olabiliyor ki bu belirti tek başına ele alındığında bazen yanlışlıkla şizofreni gibi çok daha farklı psikiyatrik tanılara bile yol açabiliyor. İşte T L'yi anlamak bu yüzden bu kadar önemli.
İşte tüm bu anlattıklarımızın görsel kanıtı. Şu an gördüğünüz karmaşık çizgilere E E G diyoruz. Yani beynin elektriksel aktivitesinin bir kaydı. Normalde sakin dalgalar halinde olması gerekirken şuradaki ani sivri çıkışlara bir bakın. İşte o çıkışlar, o ani patlamalar temporal lobdaki elektrik fırtınasının ta kendisi. Bütün o vizyonlar, o tuhaf hisler, o sesler hepsi bu küçücük sinyalden doğuyor.
Peki, tüm bu nörolojik detaylardan sonra biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Bütün bu sıra dışı vakalar bize kendi bilincimiz ve gerçeklik dediğimiz şey hakkında ne öğretiyor? Aslında temporal lob epilepsisi, zihnimizin nasıl çalıştığını görebileceğimiz ufacık bir anahtar deliği sunuyor bize. Bir araştırmacının dediği gibi, dini deneyim tüm insan deneyimleri gibi beyin temellidir. Şimdi bu, bu deneyimlerin sahte ya da anlamsız olduğu anlamına gelmiyor. Hayır, sadece en yüce, en manevi anlarımızın bile biyolojik bir temeli, beynimizde fiziksel bir karşılığı olduğunu gösteriyor.
T A L'nin bize asıl gösterdiği şey şu: bizim gerçeklik dediğimiz şey aslında ne kadar da kırılgan bir yapı. Beynimiz basit duyumlardan en derin inançlarımıza kadar her şeyi ilmek ilmek dokuyor, inşa ediyor ve bazen ufacık bir kısa devre tüm bu yapıyı baştan yazabiliyor.
Ve bu da bizi o nihai soruya getiriyor. Eğer en kutsal anlarımız, en derin korkularımız, en yoğun hazlarımız beynimizdeki kısacık bir elektrik fırtınasıyla tetiklenebiliyorsa, o zaman üzerine tüm hayatımızı kurduğumuz, o sarsılmaz sandığımız gerçeklik dediğimiz şey aslında ne? Bu soru belki de bilimin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam edecek.